Katoliklerin ruhani lideri Papa on altıncı Benedik, İtalya'da geçen ay depremlerin vurduğu Emilia-Romagna bölgesini ziyaret etti. Emilia-Romagna'daki bazı yerleşim yerlerine giden Papa on altıncı Benedik bölgedeki halka ve depremzedelere moral verdi. Papa depremde ağır hasar gören Rovereto di Novi'deki bir kilisede yaşamını yitiren Rahip Ivan Martini ve felaketin diğer kurbanlarını andı.
Fin dai primi giorni
yirmi Mayıs'ta ilk deprem meydana geldiğinden beri bölgedeki durumu takip ediyorum.
vicino a voi, con la preghiera
Size her zaman dualarımla ve endişelerimle yakın oldum.
è diventata più dura
Ne zamanki durumun zorlaştığını gördüm, işte o zaman sizinle birlikte olmayı daha kuvvetli hissettim ve istedim.
a voi.
İtalya'nın Emilia-Romagna bölgesinde yirmi Mayıs'ta altı ve yirmi dokuz Mayıs'ta da beş virgül sekiz büyüklüğündeki depremlerde yirmi altı kişi yaşamını yitirmişti. Şiddetli sarsıntılarda birçok ev, fabrika, kilise yıkılmış, on iki bin kişi evsiz kalmıştı.